Ki dünden beri. Sen Arapları bırak, Mısır'ı bırak, ülkenin içerisine bak. Bir numaralı vesvesedir, şeytani bir sözdür, alakamız yoktur. Allah eûzü billah. Kahire, Türkiye'nin İçişleri Bakanlığı'nın ilgileneceği bir iştir. Kahire bizim seksen ikinci vilayettir. Şam seksen üç, Bağdat seksen dört, Mekke seksen beş, Medine seksen altı. Bu oyun bitti. seksen, seksen, seksen seneden beri bu tiyatroyu oynadınız. Yok öyle bir şey. Halep benim vilayetim. Yürüye yürüye geçtim, yargılanıyorum. Bir daha giderim, bir daha yargılanırım. Şam benim, Kahire benim. Burada darbe yaptığınız insanlar bizim kardeşlerimiz. Bölemeyeceksiniz bizi. seksen sene böldünüz. Bölemeyeceksiniz. Ben Osmanlı'nın çocuğuyum. Aga, ben buraya yeni geldim Ersoy. Ben bu topraklarda vardım. bin sekiz yüz seksen birden önce de vardım. Ve yine olacağım. Bunu bize yapamayacaklar. Biz ilgileneceğiz. Biz kınayacağız. Biz lanetleyeceğiz. Darbe ama yok öyle bir şey. Kaygan zeminde buz pateni yapmayacağız biz. Darbe ama yok. Darbe alçakça, şerefsizce, onursuzca. Eğer Türkiye'de Erdoğan yanlısı darbe olursa, bak altını çiziyorum. Erdoğan yanlısı darbe olursa biz çıkacağız yine sokaklara. Erdoğan yanlısı darbe yok. Darbe yok. İşin içine silah girmeyecek. Fikirleri kurşun işlemez ya. Fikirler çatışacak. Her şeyin iç yüzü ortaya çıkacak. Mısır'da da çıkacak. Çocuklar ne oluyor diyeceksin. Ne olur? En fazla ne olur ya? En fazla ne olur? Derler ki biz Mursi'nin yanındaydık. Adeviye meydanında biz namaz kıldık. Biz Allah'a dua ettik. Ama biz üzüldük. Analarımıza vurdular, babamıza aldılar diyecekler. Ne olur? En fazla ne olur? Yine aradan belki bir sene, belki bir ay Allah ne yazdıysa o olur. Biraz süre geçer ama alınlar dik durur. Dün Dersim'i bombalayanlar, dün Diyarbakır'ı bombalayanlar, dün Gezi'yi bombalayanlar, başbakanlığa yürüyenler, vinçlerle saldıranlar bugün gelmişler özgürlükten bahsediyorlar. Be hey! Hayır. Sabiha Gökçen Havalimanı ismini itiraz edemeyenler, Yavuz Sultan Köprüsü'ne, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne ateş püskürüyorlar. Ya bu tiyatrolara artık halk gülüyor. Mısır'da Mursi şöyle yapsaydı, ne yaptı Mursi sana? Mursi ne yaptı sana Allah aşkına? Kendisini adam eleştiren gazetecilerin gözaltına alınmasını engelliyor. Adamın ikide bir yaptığı şey şu, meşruiyet, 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 ben önemli değilim diyor. Biliyorsun dünkü konuşma, ben önemli değilim diyor. Meşruiyet önemli diyor. Darbe yok diyor. İkinci de, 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 devrime karşı devrim yok. E, otuz senedir diktatörlük olmuş. Allah'tan korkun. Türkiye'de Türkiye halkının yönetime geçmesini AK Parti ile beraber desteklemediniz. Ya nasıl bir ruh ikizisiniz? Mısır'da Mısır halkının başa geçmesini istemeyenlerle omuz birliği içindesiniz. Suriye'de Suriye halkının başa geçmesini istemeyenlerle berabersiniz. on beş bin kadınımıza tecavüz eden Esad'a kahraman diyorsunuz.
Ondan sonra içkiyi yasakladı diye Erdoğan'a diktatör diyorsunuz. Ve hala ar, haya, utanma yok. Medya medya geziyorsunuz. Kanal kanal geziyorsunuz. Hala İslamcılara söylediğinizi söylüyorsunuz. Yalanlarına ben şahidim. Suriye'den aradığım vakit biz e, Özgür Ordu'yla görüşme yapmayacağız diyen e, Habertürk'ün dış haberler müdürü Ceyda Karan idi. Ben geldikten sonra Özgür Ordu'yla da görüşme teması imkanı bulamıyoruz diyen on beş gün sonra bu yalanı söyleyen o idi. Ve buradan soruyorum kendisine. Bana söylediği sözü hala söylüyor mu? Anti-emperyalizm salakça bir şeydir. Aptalcadır. Emperyalizm eğer güçlü oluyorsan iyidir. Amerika emperyalisttir, güçlüdür, sömürür, helal olsun diyeceksin. Sen güçlü olup sen sömüreceksin. Buradan açıklıyorum. Ceyda Karan bunu dedi mi demedi mi Habertürk'teki odasında görüşmemizde? Ya bunları söyleyen fikriyat şimdi çıkmış siz İslamcılar. Hayır. Siz Amerika'nın emperyalizmin buradaki seküler militanlarısınız siz. Sizin sarı saçlarınız, mini etekleriniz, süsünüz sizin. Hayır. Siz militansınız. Siz Türkiye halkının iradesine kasteden militanlarsınız. Onun şahsında bütün darbe amacılara söylüyorum ben. Şimdi burada Türkiye'de olsun Ersoy. Yarın darbeyi yapsınlar burada. Bak. Ertesi sabah bütün yazılar. Darbe kötü bir şey ama. Bak bunu Müslümanlardan da görebilirsin. İslamcı yazarlardan da görebilirsin, biliyor musun?
Görmez miyiz canım?
Kafalar karışık çünkü.